Merhaba arkadaşlar, ben Selim Özmen. Bu eğitim videomuzda banyo dolabı üretimi ve dışarıdan modül import etmeyi göstereceğim. Evet, hemen yeni bir proje açtık ve kontrol panelinden alt dolaplara tıklıyoruz. Tasarlayacağımız dolap kendimize özel olacağı için özel dolapları ve içerisinden asma dolap tasarımına tıklıyoruz. Asma dolap olmasının sebebi bazası olmaması ve üzerinde tezgah olmamasıdır. Şimdi de dolabı yerleştirmeden önce kullanacağımız rengi tanımlayalım arkadaşlar. Aslında InfoWood'un tüm versiyonlarında projeye başlamadan önce renk tanımlaması yapılması gerekir. Ee, bunu şiddetle öneriyorum. Tabi projeyi yerleştirdikten sonra da renklerini değiştirebilirsiniz. Fakat projeye başlamadan önce renk tanımlaması yaparsanız daha faydalı olur. Şimdi de tanımlamadan sonra dolabımızı yerleştirelim ve dolap ölçülerimizi istediğimiz gibi ayarlayalım. Tüm ölçüleri değiştirdikten sonra Enter'a basıyoruz. Ve sağ tuşa basıp modül sihirbazına giriyoruz. Kapak tasarımı yapmak için yukarıdan kapak montajını tıklıyoruz. Ve dolabın üzerine gelip sol tuşa basılı tutarak hareket ettiriyoruz. Ayarlar, gövde seçeneğinden üst paneli iptal ediyoruz. Ve tekrar kapak montajına geliyoruz. Üst paneli iptal ettikten sonra kapağımızın üstüne beş santim pay bırakmak için yatay böl, üstten böl ve üst paneli tıklayarak kulbu iptal etmek için kapak tipinden kapak paneline getiriyoruz. Herhangi bir dolabı tasarlarken her yatay bölme işleminden sonra program iki kapak arkasına otomatik bölme atar arkadaşlar. Örneğin bir fırın dolabı tasarlarken alt kapaklar, fırın, mikrodalga ve üst kapakların her birinin arasında otomatik bölme olması gerekir. Fakat ben burada bölme olmasını istemiyorum. Onun için bu tasarımı iptal ediyorum ve bölme seçeneğini eklemeye getiriyorum ve yatay bölme işlemini tekrar yapıyorum. Kulbunu iptal ediyorum ve tekrar kontrol ediyorum. Şimdi de alt kapağı önce kapak tipinden sürgü kapak yapıyorum ve ikiye bölüyorum. Ve artık tasarım bittiğine göre tasarımı dolap üzerine uygulamak için uygulayı tıklıyorum. Artık sıra geldi lavabosunu eklemeye. Bunun için lavaboyu import edeceğim BIMobject sitesini açıyorum. Sitenin ismi BIMobject. Sitenin adresi de bimobject nokta com. Üyelik ücretsizdir. Önce kayıt olup ve hemen üye giriş yapıyoruz. Burada gördüğünüz tüm ürünleri import edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için tek kuralımız buradaki ürünlerin SketchUp dosyasının olması ve indirdiğiniz ürünler üzerindeki materyallerle birlikte program eklenir. Örneğin bir koltuk indirdiğinizde üzerindeki kumaş deseni de onunla birlikte programa otomatik eklenir. Bunun gibi diğer indirme sitelerini de zamanla sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bize lazım olan lavaboyu yukarıdaki arama bölümünden arattıralım ve listelenen ürünlerden ihtiyacımız olan lavaboyu bulalım. Burada tabi lavabo ile ilişkili diğer ürünler de listeleniyor.
Evet, şöyle bir model. Biraz daha aşağı inelim. Evet, bu da olabilir fakat altındaki bağlantılar fazlalık. Aslında bunu ekleyebiliriz. Fakat daha sade bir model varsa onu tercih edersek bizim için daha iyi olur. Eğer daha çok model görmek istiyorsak ürünleri İngilizce olarak aratmalıyız arkadaşlar. Bakın hemen en üstte tam aradığımız gibi bir model bulduk. Üzerine tıklayalım ve daha ayrıntılı inceleyelim. Burada bu ürünün üreticisi, teknik özellikleri ve üç D sanal görüntüsü gibi diğer özellikleri de görebiliriz. Dolabımızı lavabonun ölçülerine göre şekillendireceğimiz için buradaki ölçüleri not alıyoruz. Dosyayı indirmek için download'ı, ardından SketchUp simgesinin altındaki diğer download butonunu tıklıyoruz. İsterseniz masa üstünde çizim dosyalarını toplayacağımız bir arşiv klasörü oluşturalım. Ve onun içerisinde lavabo dosyalarını toplayacağımız bir lavabolar klasörü oluşturalım. Ve bu dosyayı bu klasörün içerisine kaydedelim. Buradaki tüm ürünleri indirmemize gerek yok arkadaşlar. Dünyaca ünlü firmalar her gün buraya yeni ürünlerini ekledikleri için belki ileride daha güzel ürünlerle karşılaşacağız ve bu ürüne artık ihtiyacımız kalmayacak. Şimdi dosyayı programa eklemek için import butonuna tıklıyorum ve dosyanın olduğu klasörü seçiyorum. Şimdi seçtiğim dosyayı programda açmak için açı tıklıyorum ve dolapların dışında herhangi boş bir yere tıklıyorum ve hareket ettiriyorum. Sağ tuşa basılı tutarak biraz yakınlaşıyorum ve lavaboyu dolabın üzerine kaldırmak için modülün sol arka köşesindeki kılavuzun üzerine gidiyorum. Sol tuşa basılı tutarak biraz çeviriyorum. Sağ tuşa bas çek yaparak yukarı kaldırıyorum. Şu an modül alttan tutuyor. Onun üstten tutmasını sağlamak için tasarımdan hizalama seçeneklerinden dolap üstünü seçiyorum. Üst menüyü kullanmak için herhangi bir tuşa basmıyoruz arkadaşlar. Modül hareket ederken direkt mouse'u yukarı kaldırıyoruz. İstediğimiz özelliği seçtikten sonra tekrar aşağı indiriyoruz. Şimdi sıfırladık soldan. Ee, bir de sağını kontrol edelim. Fakat soldan bir santim dışarı çıkması gerekiyor. Sol tarafı bir santim kaydırıyoruz. Şimdi sağ taraf sıfırlandı. Onun için dolabın genişliğini bir santim küçültmemiz gerekiyor. Genişliği bir santim küçültüp enter'a basıyoruz. Şimdi sağ ve sol tamam. Şimdi derinliğini ayarlayalım. Derinliğini ayarlamak için ölçüleri tekrar bir kontrol edelim. dört yüz altmış. Şimdi dolap derinliğini dört yüz otuz olarak değiştirelim ve enter'a basalım. Normalde derinlik dolap derinliği artı kapak şeklinde hesaplanır. Örneğin e, lavabonun derinliği dört yüz altmış, bizim dolabımız dört yüz elli olması gerekiyor toplam derinlik. E, toplam derinlik dört yüz elli eksi iki santim kapakları çıktığımız zaman dolap derinliğini dört yüz otuz olarak değiştirmemiz gerekiyor.
Şimdi sıra bataryaya geldi. Onun için sitemize geri dönüyoruz. Aynı firmaya ait diğer ürünler. Şimdi tüm ürünleri görüntüleyelim. Firmanın toplam ürün sayısı. Gördüğünüz gibi sadece banyo ile alakalı tüm ürünleri gösteriyoruz. Kulplar, havluluklar, fayans modelleri. Biraz daha aşağı indiğimizde farklı fayans modelleri. Örneğin şöyle bir batarya olabilir arkadaşlar. Üzerine tıklayalım. Özelliklerine bakalım. üç boyutta bir kontrol edelim. Evet, herhangi bir sorun yok. İndirmek için download, SketchUp dosyası. Gene arşiv klasörüne indiriyoruz fakat bataryalar olarak yeni bir klasör oluşturuyoruz. Şimdi programa geri dönelim. Evet, modülü import ettik. Şimdi klavyedeki yön tuşlarından yönünü çeviriyoruz. Ve yukarı kaldırmak için herhangi bir kılavuz bulmam gerekiyor. Onun için sol köşedeki kılavuzu kullanıyorum. Lavaboyu yerleştirirken modülü üstten yerleştir seçeneğini seçtiğimiz için şimdi bataryada hiza seçeneklerini tekrar modülü alttan yerleştir seçeneğine getirmemiz gerekiyor. Modülü ortalamak için sadece mouse'umuzu hareket ettiriyoruz ve herhangi bir tuşuna basılı tutmuyoruz. Sadece yerleştirmek için sol tuşa bas çek yapıyoruz arkadaşlar. Aslında şu anda ihtiyacımız yok fakat görmeniz açısından materyal seçeneklerine de bir göz atalım arkadaşlar. Burada isterseniz materyal renklerini manuel olarak değiştirebilir, isterseniz de arşivden hazır materyal dosyalarını kullanabilirsiniz. Parlak beyaz seçelim. Yansımalar devreye girdiğinde yüzeyi parlayacaktır. Ya da rengini tamamen değiştirelim. Herhangi bir modülü tıkladığımızda program o modülün seçili olduğunu vurgulamak için kenar çizgilerine mavi bir ton atar. E S C'ye bastığımızda çizgiler kaybolur. Bu şekilde. Tekrar parlak beyaza geri dönelim. Aynı şekilde batarya üzerinde de farklı materyaller uygulayabiliriz. Örneğin metal seçeneklerinden İtalyan tarzı farklı materyaller uygulayalım. Kapaklarda da tekrar değişiklik yapmak istersek kapak kataloğundan farklı kapak modellerini uygulayabiliriz.
Ya da tekrar eski rengine geri dönelim. Son olarak kaydetmeden önce render motoruyla olabildiğince hızlı bir şekilde render alarak son görüntüsüne tekrar bir göz atalım. Bataryada mat bir materyal seçtiğim için parlaklık oluşmadı. Onun için bataryanın materyalini tekrar değiştirelim ve parlak bir materyal seçelim. Artık son olarak her seferinde modülleri tek tek import etmekle uğraşmamak için bu üç modülü modül grubu olarak kendi bloğumuza kaydedelim arkadaşlar. Onun için blok seçimini tıklıyoruz ve kaydetmek istediğimiz modülleri tek tek se- seçiyoruz. Tümünü seçtikten sonra kontrol paneli, modül grubunu kaydete tıklıyoruz. Burada gireceğiniz kod tamamen size ait fakat mantıklı bir kod olması gerekir. Örneğin sıfır iki banyonun kodu olsun, sıfır bir mutfak, sıfır iki banyo, sıfır bir banyo dolaplarının kodu olsun, sıfır sıfır bir de bu ürünün kodu olsun. Bundan sonraki ürünleri de sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört diye devam ettirirsiniz. Plan kodunu girdikten sonra diğer bilgileri girip girmemek ya da değiştirmek size kalmış arkadaşlar. Şimdi tamamı tıklıyoruz ve bloktaki listede ne olarak gözükmesini istiyorsak ona göre bir isim veriyoruz ve kaydediyoruz. Şimdi projeyi kapatıp yeni bir proje açtık. Bakın şu anda hiçbir şey yok. Yeni bir proje, sıfırdan bir proje oluşturduk.
Bloğun içerisine girdiğimiz zaman bizim dolabımız orada hazır. Sadece alıp yerleştiriyoruz. Yanındaki artıyı tıklamıyoruz. Üzerine tıklayıp yerleştir deyip yerleştiriyoruz. Bunun gibi yüzlerce kendinize ait hazır modül grupları oluşturabilirsiniz. Artıya bastığımız zaman da burada yer alan modülleri tek tek görebiliriz. Bu da benim daha önce oluşturduğum bir yatak modülü. Bunu da istediğimiz her projede alıp kullanabiliriz arkadaşlar. Tabi buradaki her modül üzerinde yine istersek değişiklik yapabiliriz. Örneğin bu dolap üzerinde kapak modellerini değiştirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.